Merhaba çocuklar, yine her zaman olduğu gibi faydalı bir videoyla karşınızdayım. Konumuz çevre hesaplama. Evet, aslında çevre hesabı çok kolay bir konu. Ne yapıyoruz çevrede? Tüm şekil, hangi şekil olursa olsun hepsinin kenar uzunluğunu topladığımızda, tüm kenarların uzunluğunu, yani etrafındaki tüm kenarlarını topladığımızda o şeklin çevresine ulaşırız. Nasıl mı? Bakın, burada düzlemsel şekillerin çevre uzunluğunu vermiş. Burada kenarların uzunlukları yok. Onun yerine birimler var. Bakın ben hepsini tek tek saymışım birimleri. Saydığımda birden 24'e kadar ulaşmışım. Bu şeklin çevre uzunluğu 24 birim. Burada hemen karalanmayan bir örnek göstermek istiyorum. Evet, şu şekle bakalım. Evet, biraz daha karmaşık bir şekil. Bu şekilde her birimi saydığımda, etraftaki tüm kenar uzunluklarının birimlerini topladığımda ben bu şeklin çevresine ulaşmış olurum. Bakın, iki nokta arası bir birimi ifade eder. Hemen saymaya başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. Bu şeklin, bu düzlemsel şeklin çevresi 40 birimdir. Burada tek tek saydık. Yani tüm etrafındaki kenarları topladığımızda, birim veya kenar uzunluğu fark etmez. Topladığımızda bu şeklin çevre uzunluğunu bulmuş oluruz. Arkaya geçelim. Burada da kenar uzunlukları verilen şekillerin çevresi sorulmuş. Hemen karalanmayan bir tane. Şu şekle bakalım. Bakın bu şekilde bu kenarın uzunluğu 7 santimetre. Burası 5, burası 4 ve burası 6. Çok basit. 7, 5, 4 ve 6'yı topladığımızda şeklin çevre uzunluğuna ulaşırız. Başka ne yapalım? Şuna bakalım. Evet, buna bakalım. Biraz karalanmış ama görebilirsiniz sanırım. Bakın çocuklar, burada şurası verilmemişti, şu uzunluk. Ben bunu nasıl buldum? Hemen alt uzunluğa baktım. 4 santimetre. Burası ile burası birbirine eşittir, karşılıklı kenarlar. Çünkü bu bir kare. Karede tüm kenarlar birbirine eşittir. Burası 4 ise burası da 4'tür. Burayı da bulduktan sonra tüm kenarları topladığımızda bu şeklin çevre uzunluğuna ulaşmış oluruz. 4, 4, 2, 4, 4, 4, 2, 4. Burası zaten söylemiştim. Tüm 4'leri ve 2'leri topladığımızda çevreyi bulacağız. Öyle yapacağımıza kaç tane 4 ve kaç tane 2 olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane 4 var. 6 tane 4'ü toplayacağımıza 6 ile 4'ü çarpalım. 24. Üstüne 2 artı 2, 4'ü eklediğimde 28 olarak bu şeklin çevre uzunluğunu bulurum çocuklar. Evet, gelelim karenin çevre uzunluğuna. Kare çocuklar tüm kenar uzunlukları eşit olan ve tüm kenarların birbirine dik olduğu bir şekildir. Karenin ayrıntılarından çok bahsetmeyeceğim. Çünkü daha önceki konularda bunları verdik, işledik. Biz artık 4. sınıfın 2. dönemindeyiz ve okul bitmek üzere. Çocuklar burada bakın burası 3 santimetre, burası da 3, burası da 3, burası da 3'tür. O zaman bu şeklin çevre uzunluğu 4 tane 3'ün toplamı olarak bulunabilir. Veya 4 ile 3'ü çarparız, 12 olarak buluruz çocuklar. Gelelim buradan başka bir örnek yapmaya. Bakın 12 vermiş bu kenarın uzunluğunu. Burası 12 ise burası da 12'dir. Burası da 12'dir ve burası da 12'dir. Ne oldu? 12 ile 4'ü çarptığımda ben bu şeklin çevre uzunluğunu 48 santimetre olarak bulurum. Peki çevre uzunluğu verilen karenin bir kenarını nasıl buluruz? Çok basit. Burada 4 ile çarpıyorsak eğer çevreyi bulmak için, burada da bir kenarı bulmak için 4'e böleriz. Çünkü tüm kenarları eşittir. Bakın 48 vermiş. 48'i 4'e böldüğümde bir kenar uzunluğunun 12 olduğunu bulurum. Burası 12 ise diğerlerinin hepsi de yine 12 santimetredir çocuklar. Gelelim dikdörtgene. Dikdörtgenin çevre uzunluğuna. Dikdörtgenin iki uzun kenarı, iki de kısa kenarı var çocuklar. Bakın iki uzun kenarı, iki de kısa kenarı var. Kısa kenarlar birbirine eşit, uzun kenarlar da birbirine eşit. Yani karşılıklı kenarlar birbirine eşittir. Ve bu kenarların hepsi birbirine diktir çocuklar. Bakın burası 5 ise burası da 5'tir. Burası 12 ise burası da 12'dir. Çevre neydi? Tüm kenar uzunluklarının toplamıydı. Toplayalım o zaman hepsini. 5 artı 12 artı 5 artı 12. Kaç buluruz? Çocuklar 34 buluruz. Burada gördüğünüz gibi. Ya da şöyle yapabiliriz. Bakın bu da bir yöntemdir. Bir kısa kenarla uzun kenarı toplarız. 12 ile 5'i toplarız ve toplamı 2 ile çarptığımızda yine dikdörtgenin çevre uzunluğuna ulaşmış oluruz. Hemen buradan örnekler yapalım. Bakın Burada uzun kenar 15 metre olarak verilmiş. Burada ise 4 metre, kısa kenar da 4 metre olarak verilmiş. Bu uzun kenar 15 ise bu uzun kenar da 15 metredir. Bu kısa kenar 4 metre ise bu kısa kenar da 4 metredir. Hepsini topladığımızda sonucu bulabiliriz. Yani çevre uzunluğunu bulabiliriz. Ama biz öyle yapacağımıza 15 ile 4'ü toplayalım. 19. 19'da da 2'yi çarpalım. 38 olarak, 38 metre olarak dikdörtgenin çevre uzunluğuna ulaşalım. Hepsini topladığımızda da yine 38 metreye ulaşacağız çocuklar. Peki çevre uzunluğu verilen bir dikdörtgenin kenar uzunluklarını nasıl buluruz? Çok basit. Hemen şuradan bir örnek yapmak istiyorum. Evet, şu örneği yapalım. Çevre uzunluğu 54 milimetre verilmiş. Uzun kenarı 15 milimetre. Bizim şöyle bilgilerimiz vardı. Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti değil mi dikdörtgende? Burası 15 ise burası da 15'tir. 54'ten 2 tane 15 çıkardığımızda 2 tane kısa kenar kalmaz mı çocuklar? 2 tane 15'in toplamı veya 15 ile 2'nin çarpımı 30'dur. Yani 54'ten 30'u çıkaracağız. Kaç kalır çocuklar? 24. 2 tane kısa kenar 24 milimetredir. Bu kısa kenarlar birbirine eşit değil mi? Eşit. O zaman bir kenarın uzunluğunu bulmak için ne yaparız? 24'ü 2'ye böleriz. Yani 12 milimetre olarak bir kenarın uzunluğunu buluruz çocuklar. Şurada soru işaretiyle verilen yeri çok rahat bir şekilde bulmuş oluruz. Evet, dikdörtgenin çevre uzunluğu da bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur hepiniz için. Problemleri de çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi eğer anlamadığınız bir konu varsa bana yazın, özelden mesaj atın. Ben elimden geldiği kadar size güzel ve faydalı videolar çekmeye ve YouTube kanalıma koymaya çalışacağım. Hepinizi çok seviyorum ve öpüyorum çocuklar.